Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün A Y T Kimya Kampımızın ikinci günündeyiz ve modern atom teorisini bitiriyoruz arkadaşlar bugün. Elektronların orbitallere yerleşme sırasına bakalım. Elektronlar orbitallere tabi belirli bir kurala göre yerleşiyor arkadaşlar. Öncelikle ilkemiz Aufbau ilkesi. Aufbau arkadaşlar Almanca'da inşa etmek demek. Yani binayı inşa eder gibi düşünebilirsiniz. En temel kattan başlayarak elektronları orbitallere yerleştireceğiz arkadaşlar. Birinci yörüngede olmadan ikinci yörüngeye geçmiyoruz. İkinci yörüngeden sonra üçüncü yörüngeye geçiyoruz. Genellikle böyle arkadaşlar. Ama tabii ki yörünge sayısı olarak değil de bunun daha doğru ifadesi aslında orbitallerin enerji sırasına göre dizilişidir. Biz çünkü T Y T'de böyle öğrendik. Birinci yörünge, ikinci yörünge diye ama orbitallere sıralamada bazen ufak farklılıklar olabiliyor. Şimdi Madelung-Kulichevsky ilkesi var arkadaşlar. N artı L değerine göre karar vereceğiz. N dediğimiz şey baş kuantum sayısıydı, hatırlayın. L ise açısal momentum kuantum sayısıydı. Bu değerlerden hangisi daha büyükse arkadaşlar enerji anlamında o orbitalimizin enerjisi daha fazladır diyoruz. N artı L değerlerine baktığımda arkadaşlar iki S için N'i iki, L'si sıfır, iki değerine ulaştım. iki P için N'i iki, L'si bir arkadaşlar. üç değerine ulaşmış oldum. Yani bu sebepten dolayı diyorum ki iki P, iki P, iki S'ten daha büyük. Çünkü net olarak üç ikiden büyük diyorum arkadaşlar. Hemen diğer değerimize bakalım. dört S ve üç D için arkadaşlar bu sayılar dört artı sıfırdan dört. üç D'nin arkadaşlar N'i üç, L'si iki, beş. üç D'nin dört S'ten fazla enerjiye sahip olduğunu görüyorum arkadaşlar. Yani şuraya da yazalım yine. üç D büyüktür dört S. Başına bakıp arkadaşlar dört üçten büyüktür demeyeceğiz. Her zaman öyle bir durumumuz yok. Bunu kontrol edeceğiz arkadaşlar. Eşitlik halinde ne yapalım hocam? N artı L değerleri ikisinin de eşit. O zaman arkadaşlar baş kuantum sayısı büyük olan daha büyüktür diyebilirim. Yani dört P'nin enerjisi üç D'den daha fazladır. Beraberlik halinde bu şekilde karar verilebilir arkadaşlar. Burada bütün bir S, iki S, iki P, üç S, üç P, dört S, üç D diye arkadaşlar sırayı vermiş. Biz bunu tekerlemeyle söylemiştik hatırlarsanız. Aufbau ilkesinden sonra Pauli ilkesini göreceğiz arkadaşlar. Pauli bir orbital en fazla iki elektron alır biliyorduk arkadaşlar bunu ama zıt spinli olmak zorundadır diyor. Yani ikisi aynı yönlü olamaz diyor arkadaşlar. Buna Pauli zıtlık ilkesi deriz. Ayrıca arkadaşlar Pauli bir atomda dört kuantum sayısı da aynı olan iki elektron bulunamaz diyor. Kuantum sayılarında farklılık olabilir diyor arkadaşlar. Özetle bu kuralımız bir orbitalde zıt spinli olarak bulunmak zorundadır elektronlar, aynı yönlü olamaz. Evet, Hund kuralıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Elektronlar eş enerjili orbitallere yerleşirken önce birer birer yerleşir diyor. Nasıl yani hocam? Karbonun elektron dağılımını beraber yapalım sıfırdan. Karbon altı, bakın bir S iki, iki S iki yazdım. iki P'ye kaç tane ihtiyacım var? altıya tamamlanması için iki tane ihtiyacım var. S orbitallerimiz birer taneydi. P orbitalimiz arkadaşlar üç taneydi. S'ye birer elektronu Öncelikle yazıyorum. Sonrasında diğer elektronunu yazdım. İki elektrona tamamladım. Benzer bir şekilde zıt spin olmasına özen gösterdim arkadaşlar. Bakın Hund kuralı diyor ki önce birer birer. Yani bu şekilde yazamazsınız. Bunları birer birer yazın. Dolarsa şayet arkadaşlar ne yapmam gerekiyor? Tekrar doldurmam gerekiyor. Doğru gösterimlere bakalım. İlk ikisine yazmış. Birinci ve üçüncü orbitallere yazmış. Son ikisine yazmış. Hiç fark etmez. İstediğiniz ikiliye yazabilirsiniz. İstediğiniz orbitallere yazabilirsiniz arkadaşlar. Fakat şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Farklı orbitallerde yönleri arkadaşlar aynı spinli olmalı. Yani ikisi de yukarı bakacak. İkisi de, ya da ikisi de aşağı bakacak. Doğru mu olur? Evet. Biri yukarı biri aşağı olmaz farklı orbitaldeyse. Aynı orbitaldeyse arkadaşlar ne yapacağım? Zıt spinli yazmak durumundayım. Hund kuralı bunu anlatır. Oksijen için de konuşalım arkadaşlar. Hund kuralını anlamaya çalışalım. bir S iki, iki S iki, iki P dört. Bakın burada bir S'ye elektronlarımızı yazdık. Şu şekilde bir gösterim yapalım. iki S'ye elektronlarımı yazdım iki tane. P'ye bir, iki, üç tane orbitalim vardı. Arkadaşlar bakın yanlış gösterimi yapayım. Çok önemli. bir, iki, üç, dört. İşte bu Hund kuralına aykırı arkadaşlar. Neye dikkat etmedim burada? Öncelikle birer birer yazacaktım. Öncelikle birer birer yazacaktım. Bu kurala dikkat etmedim arkadaşlar. bir, iki, üç. Hocam dördüncüyü nereye koyalım? İstediğiniz bir orbitale koyabilirsiniz arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Gösterim olarak bu gösterimde görmeniz için farklı bir gösterim yapmış oldum. Evet, on beşinci örnekte devam ediyoruz arkadaşlar. Elektron dizilim hangileri Aufbau ilkesine uymaz demiş. Aufbau arkadaşlar en düşük enerjiden başlayarak sırayla yerleştirmeydi. Bir orbitalde olmadan diğer orbitale geçemeyiz arkadaşlar. bir S iki, iki S iki, iki P altı, evet. üç S iki olması gerekirken bakın ne olmuş? üç S'ye bir yazıp P'ye atlamış. Yanlış, bu uymaz arkadaşlar. Bakıyorum, kontrol edelim. Burada arkadaşlar dikkatimiz de önemli. Acele etmememiz gerekiyor. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı. Okey. Ama üç P altıdan sonra ne gelmeliydi? dört S iki gelmeliydi arkadaşlar. Bu sebepten dolayı yine yanlış. Atlamış, ilk başta üç D yazmış. Sonra dört S sırayı bozmuş. Üçüncü yargıya baktığımızda arkadaşlar bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki. Evet, buraya kadar hiçbir sıkıntı yok. Baktım üç P üç. Evet arkadaşlar dağılımımız Aufbau'ya göre doğru. Çünkü S'leri doldurup K'si doldurmuş, sonra P'ye geçmiş. P'yi tamamen doldurup S'e geçmiş. Enerji sırasında herhangi bir gariplik yok. Bu yüzden cevabımız C seçeneği. Evet, on altıncı örnekte arkadaşlar orbitallerin enerjilerin kıyaslanması istenmiş. Öncelikle N artı L değerlerine bakalım. dört S'nin N'i dört arkadaşlar. S'nin L'si sıfır. dört D için N'i dört, L değeri D'nin iki idi arkadaşlar. üç P için N'i üç, L değeri birdi. Toplayalım bakalım. dört geldi. Buradan altı geldi. Buradan yine dört gelmiş oldu arkadaşlar. altıyı bir en başa alıyorum. iki zirvede.
Sonrasında arkadaşlar dört S ile üç P'nin N artı L değerlerinin eşit olduğunu görüyorum. Burada öncelik kimdeydi? Baş kuantum sayısı büyük olanın enerjisi daha fazlaydı arkadaşlar. Bu sebepten dolayı cevabımız iki bir üç olarak karşımıza çıkmış oldu. Evet arkadaşlar, diğer örneğimizde X, Y, Z atomlarından hangileri Hund kuralına uymaz denmiş arkadaşlar. Hund kuralı neydi? Eş enerjili orbitaller önce birer birer yerleşmesi gerekiyordu. X'e bakın arkadaşlar, birer birer yerleştirmemiş. Öncelikle birer birer yerleştirmesi gerekiyordu. Bu sebepten dolayı uymaz. Uymazları istiyordu. bir S iki, iki S iki sıkıntı yok. iki P iki evet birer birer yerleştirmiş. Fakat arkadaşlar okların biri yukarı bakıyor, biri aşağı bakıyor. Farklı orbital için bu da bir yanlışlıktı arkadaşlar. bir S iki, iki S iki, iki P iki bakın uygun vermiş. Birer birer yerleştirmiş. Farklı orbitallerde yönler arkadaşlar aynı olmalıydı. Uyan bir tek bu var. Bizden olumsuzu istediği için arkadaşlar ne yapıyoruz? X ve Y diyoruz arkadaşlar. Buna da dikkat edelim sorularda arkadaşlar. Bazen doğruları buluyoruz ama cevap da yanlışı istiyor. Kafamız karışabiliyor. Evet arkadaşlar, on sekizinci soruda orbital sayıları verilmiş. on iki tam dolu orbitali varmış. üç tane de yarı dolu orbitali var arkadaşlar. Elektron sayısı istenmiş. Biz yine elektron dağılımımızı yapalım. bir S iki, iki S iki, iki P altı. Bakalım kaç tane doldurabileceğiz. üç S iki, üç P altı dedim arkadaşlar. Buraya kadar on sekiz elektron vardı ve full dolu olduğu için bakın on sekiz elektron tamamen dolu olduğu için dokuz orbitale denk gelir arkadaşlar. Bu bilgi nereden ileri geliyor? Bir orbital en fazla iki elektron alıyordu gençler. Devam ediyorum. dört S ikiyi yazdım. Bir orbital daha yazdım arkadaşlar. on orbitalimiz oldu. üç D'ye toplam iki tane tam dolu orbital lazım. üç D'nin orbitallerini yazıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Birer birer orbitallerimi, elektronları yerleştiriyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş şeklinde bakın hala tam dolu bulamadım. Birer birer yerleştirdiğimde demek ki iki tanesini tamamen doldurmam lazım. bir, iki şeklinde doldurmuş oldum. Bakın arkadaşlar elektron sayımız ne oldu burada? üçte beşti, altı, yedi olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. iki ekstra elektron ilavesiyle. Bu sebepten dolayı cevabımız yirmi, yirmi yedi olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. Burada şunu söyleyebilirsiniz. Hocam on iki tam dolu. on iki çarpı iki yirmi dört. Evet, üç tane yarı dolu. üç çarpı bir arkadaşlar üç. Buradan yirmi dört artı üç yapılabilir mi? Bu soru özelinde yapılabilir. Ama sadece tam dolu verdiğinde arkadaşlar cevap böyle çıkmıyor. Yani sekiz tane tam dolusu oluyor mesela ama on altı olmuyor arkadaşlar. on altıdan fazla olabiliyor. Buna dikkat edin. O yüzden açma yoluna gidebilirsiniz. Garanti yolu, açma yolu. Bu soruda açmasak da olurdu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, değerlik orbitalleri ve değerlik elektronlarıyla devam ediyoruz. Değerlik elektronu atomun son yörüngesindeki elektronlarını diyoruz arkadaşlar. Son katmandaki elektronlara diyoruz. X yedi için bir S iki, iki S iki, iki P üç elektron dağılımları verilmiş. Son katmanı ikinci katman arkadaşlar. İkinci katmanda toplam beş tane elektronumuz var. Bu yüzden değerlik elektronlarımız beş. Bu orbitalleri arkadaşlar, değerlik elektronların bulunduğu orbitalleri değerlik orbitalleri diyoruz. Kısaca şöyle bir yol önerebilirim arkadaşlar. Değerlik orbitalimiz yani son katmanımız S ile bitiyorsa sadece S'tir. P ile bitiyorsa S ve P'dir. P ile bitiyorsa arkadaşlar S ve P'dir. D ile bitiyorsa son dizilişimiz arkadaşlar, elektron dizilişimizin sonu D ile bitiyorsa şayet S ve D'dir arkadaşlar. Bu şekilde kodlama yapabilirsiniz. Yani baktınız S ile bitti, demek ki sadece S. P ile bitti, S ve P'yi aldım. Tekrar ediyorum. D ile bitti arkadaşlar. S ve D'deki elektronları toplayarak değerlik elektron sayısı üç. dört S iki üç D beş ile bitmiş arkadaşlar. Topladım. Değerlik elektron sayısı yedi demiş oldum. Evet arkadaşlar, iyonların elektron dağılımını da nasıl yapacağız? Beraber inceleyelim. Flor atomu mesela bir S iki, iki S iki, iki B beş nötralde arkadaşlar bu şekilde elektron dağılımı yaptım. Flor eksi bir olduğunda anlamı ne hocam eksi birin? Bir tane elektron almış demek arkadaşlar. Eksi yüklü tanecik. Elektronlar eksi yüklü tanecikler olduğu için arkadaşlar aldıkça eksi puanı artıyor. Baktığımızda flor eksi bir oldu. Yani bir S iki, iki S iki, iki P beşti. Bu elektronu arkadaşlar iki P beşe aldı ve yeni elektron dizilimi iki P altı oldu. Elektron sayısına göre diziliş yapabilirim. Bakın arkadaşlar burada S eksi iki şuraya yazayım. Orada hazır vermiş. Elektron sayısı kaç oldu buraya eksi iki yazınca arkadaşlar? on sekiz oldu. Yani üç S iki üç P dört ile bitiyordu. iki elektron alınca üç P altı ile bitmiş oldu arkadaşlar. Elektron verdiğinde de direkt en dış katmanından arkadaşlar elektronları koparabilirsiniz. Sodyum için bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S bir en dış katmanı bu. Bu bir elektronu verecek arkadaşlar ve elektron dağılımı iki P altı ile sonlanacak. Kalsiyuma baktığımızda dört S iki son yörüngesinde arkadaşlar iki elektronu vererek ne yaptı? üç P altı ile sonlanmış oldu. Arkadaşlar burada B gruplarında bir anormallik var, bir gariplik var gençler. B gruplarında elektron koparken son katmandan kopuyor. Elektron dizilişindeki son e, orbitalden kopmuyor arkadaşlar. Böyle bir fark var. Nasıl yani hocam? dört S iki üç D iki kimden koparıyorum? üç D ikiden koparmıyorum arkadaşlar. Asla bu hatayı yapmıyoruz. dört S ikiden koparıyorum. Hocam neden? Burada da göstermiş. Çünkü arkadaşlar bunun en dış katmanı dördüncü katman. Dördüncü katmandaki elektronu alıyorum. üçe bulaşmıyorum. Hocam üç D iki yazarken en sona yazdık arkadaşlar. O üçüncü yörüngenin elektronu, ona dokunmuyoruz. Ha, koparmamız gerekirse ona da saldırabiliriz arkadaşlar. dört S iki, iki elektron kopardım. Bir elektron daha koparmak istiyorum. Buradan koparabilirsin. Problem yok. Ama önce dört S iki. Bunu unutmayın gençler. Önce dört S.
yirmi altının elektron dağılımına baktım arkadaşlar. dört S iki üç D altı. Demirden iki elektron koparmak istiyorum. S'i kopardım. Evet, dört S iki gitti. Bakın üç D'den koparmadık. Hocam üçüncü elektronu koparmak istiyorum. Evet, artık koparabilirsin. İznin var, müsaaden var arkadaşlar. üç D beş oldu elektron dizilimi. Buna dikkat edeceğiz arkadaşlar. İzoelektroniklik kavramı arkadaşlar T Y T'de ne diyorduk? Elektron sayısı aynı olan tanecikler diyorduk. Aslında öyle demiyorduk arkadaşlar. Elektron dağılımı ve dizilişi aynı olması lazım. Elektron sayısı ve dizilişi aynı olması lazım. Bakalım arkadaşlar mangan örneğine. Manganın proton sayısı yirmi beş. Elektron dağılımını yaptım. yirmi beşe göre dört S iki üç D beşe bitiyordu. Fakat artı iki yüklü olduğunda dört S ikideki elektronlar giderek elektron dağılımı üç D beşe bitmiş oldu. Bakın vanadyum elementine bakıyorum. Proton sayısı yirmi üç, elektron sayısı yirmi üç. yirmi üçe göre elektron dağılımı yaptım arkadaşlar. dört S iki üç D üç şeklinde. Bu elektron dağılımına göre arkadaşlar bunlar izoelektronik değil. İzoelektronik, izoelektronik değil. Niye hocam? Elektron sayıları aynı. yirmi üç, yirmi üç. Elektron sayısı aynı ama arkadaşlar dizilişleri de aynı olması lazım. Yetmez diyebiliriz. Ama diğer tanecikler için mesela atıyorum arkadaşlar sodyum artı bir, on bir artı bir. Magnezyum on ikiye artı iki diyelim buraya. İkisinde on elektronu var. yirmiden küçük tanecikler için arkadaşlar proton sayısı yirmiden küçük tanecikler için hiç gerek yok böyle bir ayrıma. Elektron sayıları aynıysa izoelektronik diyebiliyorum arkadaşlar. Bu yüzden T Y T'de bu bilginin üstünde çok durmamıştık ama burada A Y T'de çok çok önemli. Elektron sayıları aynı olup da izoelektronik olmayan tanecikler var gençler. Evet, on dokuzuncu örnekte arkadaşlar değerlik elektron sayılarını karşılaştırınız demiş. Bakın arkadaşlar şöyle elektron dizilimlerini yaparsak çok rahat değerlik elektronlarını bulabiliriz diye düşünüyorum. bir S iki, iki S iki, iki P dört. Artık elektron dizilişlerinde ezberlediğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Yorumlara yazabilirsiniz. Hocam hala ezberleyemedik, sizin dediğiniz gibi değil. Ama dediğim gibi on beş yirmi soru çözdüyseniz artık otomatikleşmeniz gerekiyor arkadaşlar. İtiraz olan varsa yorumlara belirtebilir. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S bir diyorum arkadaşlar. on birin elektron dağılımı yaptım. Bir de vanadyuma yürüyorum arkadaşlar. yirmi üç, bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki. Hocam niye böyle yaptınız? üç P altı. Kısaca argon yapabilir miydik? Evet arkadaşlar yapardık. Şöyle argon diyeyim. Uzun uzun ben ameliyeliğini çekmiş oldum ama siz kısa yapın. dört S iki, üç D üç yazıyorum arkadaşlar. Şimdi değerlik elektronlarına bakarak karar vereceğiz. P ile bitiyorsa değerlik elektronları S ve P idi. Yani değerlik elektron sayısı altı idi. S ile bitiyorsa sadece S'ti arkadaşlar. Değerlik elektronumuz bir.
Dikkat edin arkadaşlar. D ile bitiyor. Değerlik elektronları bir önceki S'e alarak beş diyorum arkadaşlar. Sıralamaya baktığımda birin üçten büyük, üçün de ikiden büyük olduğunu göreceğim. Cevabımız B seçeneği. yirminci örnekte arkadaşlar elektron dizilişleri verilmiş. A B C sayılarını istiyor arkadaşlar. Bakın elektron dizilişinde bir S iki, iki S iki, iki P altı yani toplam elektron sayısının on olduğunu görüyorum. O zaman A değeri arkadaşlar artı bir olmalı. Yani hangi sayıyla onu toplarsam on bir yapar. Artı bir değeriyle diyebilirim. A'ya bir dedim arkadaşlar. Şöyle işaretleyeyim. Diğer şıklar gitti. Y eksi üç demiş arkadaşlar. Elektron dizilimini yapıyorum. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı yani on sekiz tane elektron yazmış olduk. Aslında argonun elektron dizilimi yazmış. on sekiz buraya yazdığımda on sekiz eksi üç B'ye kalacak değer arkadaşlar on beş olacaktır. Z artı ikinin elektron dağılımına bakıyorum. on sekiz. Bakın arkadaşlar on sekizin elektron dizilimi yukarıda vardı. Hemen kopya çekiyorum. bir S iki ile başlayıp ne ile bitiyormuş? üç P altı ile bitiyormuş arkadaşlar. Bu sebepten dolayı cevabımız hemen baktık. altıyı seçtim. B seçeneği dedik arkadaşlar. Tekrar baştan yazmaya ihtiyaç duymadık. Evet arkadaşlar yirmi birinci örneğimiz iyonların elektron dağılımı ile alakalı. Bakın yirmi üçü vermiş proton sayısını bana. Atom numarası yirmiden büyük olan taneciklerde kesinlikle ilk başta nötr haline göre yani proton sayısına göre bir diziliş yapıyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında iki elektronu koparırız. Buna dikkat edin. Sakın şu hatayı yapmayın gençler. Artı iki yazıyor burada. Hop yirmi bir yazdım. Yanlış yaparsınız. Geçmiş olsun diyeyim. yirmi bire göre elektron dağılımı yaparsanız arkadaşlar. yirmi üçe göre elektron dağılımı buraları hızlandırdım arkadaşlar. üç P altı burası argondu. Kısa gösterim, soy gaz gösterimi. Sonrasında dört S iki, üç D üç dedim arkadaşlar. yirmi üçün elektron dağılımını yaptım. Şimdi koparırken ne yapıyorduk arkadaşlar? En son yörüngeden yani S'ten koparıyorduk. üçe dokunmuyorduk. iki elektronu S'ten kopardığımda arkadaşlar elektron dizilimimizde S orbitallerinde şöyle yazayım. Yine kısa gösterim yazdık ama soruda S orbitallerini istemiş. bir S iki, iki S iki var. iki P altı, üç S iki. Yani üç tane S görüyorum arkadaşlar. üç kere iki altı elektronumuz vardır diyebilirim. Evet geçtim yirmi ikinci örneği arkadaşlar. Hangileri birbirinin izoelektroniği demiş. yirmiden küçük taneciklerde problem yok demiştim. Nasıl yani hocam? Bakın elektron sayılarını bulalım beraber. Çünkü izoelektronik demek elektron sayısı ve dizilişi aynı olan tanecikler demek. Artı bir buraya on yazıyorum arkadaşlar. on artı birden on olsun diye. Buraya da on eksi iki sekiz on yazdım. Elektron sayıları eşit. Evet arkadaşlar izoelektronik olarak aldım. Sayı yirmiden küçük olduğu için. Fakat yirmiden büyük olduğunda veya yirmiye eşit olduğunda arkadaşlar ne yapacağım? Mecbur dizilişini yapmak zorundayım gençler. yirminin elektron dağılımını yapıyorum. Kalsiyum için bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki diyeyim arkadaşlar. dört S iki belki ekranda gözükmeyebilir arkadaşlar. Ben buraya dedim ama o altı yazayım. dört S iki dedim. Elektron koparmadım. Nötralde elektron dizilişi dört S iki ile bitti. Şimdi geldim buraya arkadaşlar. yirmi ikiye göre elektron dağılımı yaptım. Aynısını götürüyorum. dört S iki sonuna üç D iki dedim arkadaşlar. Elektron koparırken bakın dikkat edin, elektron koparırken nereden koparıyorduk? Buradan dört S'den koparıyorduk arkadaşlar. Yani yukarıdaki tanecikle aşağıdaki tanecik T artı iki titanyum elementi izoelektronik değil. Bakın elektron sayısı ikisinin de yirmi ama izoelektronik değil arkadaşlar. Buna dikkat edeceğiz. Aman dikkat diyelim. on yedi ve on dokuz proton sayısına sahip klor ve arkadaşlar potasyum elementlerine bakıyorum. Buraya ne yazmam gerekiyor? Hangi sayıyla eksi biri toplarsam on yedi yapacak? on sekizde eksi biri topladım. Artı bir için de yine arkadaşlar on sekiz artı bir on dokuz yaptı. Elektron sayıları eşit. Evet arkadaşlar yirmiden küçük olduğu için gönül rahatlığıyla alabilirim. Hiçbir problem yok. Ama yine de hocam bir gösterseniz gerçekten de izoelektronik mi ispatlasanız içimiz rahat olsa diye. Evet arkadaşlar on yediye göre elektron dağılımı yapıyorum. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P beş dedim. Bir elektron aldı. üç P altı oldu arkadaşlar. Benzer bir şekilde K'nın elektron dizilişini yapıyorum. Buraya C L eksi bir diye belirtelim. K'ya baktığımda arkadaşlar nötr halini yazacağım önce. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki. Buralarda sıkılıyorsanız hızlandırabilirsiniz. üç P altı hatta atlayabilirsiniz. dört S bir dedim arkadaşlar. on dokuza göre elektron dağılımı yaptım. Bir elektron koparıyorum. Bakın kopardım. Kimden gitti? dört S'den gitti. Yani tıpatıp aynı arkadaşlar elektron dizilişimiz. Bu yüzden bu tanecikler birbirinden izoelektroniği diyorum. Cevabımıza D dedik arkadaşlar. Geçiyorum. Evet arkadaşlar bir diğer kavramımız uyarılmış hal ve küresel simetri. Uyarılmış halde arkadaşlar atomun elektron dizilişindeki elektronunu ben üst enerji katmanlarını arkadaşlar çıkarmaya çalışıyorum. Biz buna uyarılmış hal diyoruz. Atomun elektronu normal olması gereken orbitalinde değil, daha üst seviyelerde, daha üst katmanlarda karşımıza çıkabiliyor arkadaşlar. Nasıl yani hocam? Hemen bakalım. Sodyumun elektron dağılımı on bir, üç S bir ile bitmiş arkadaşlar. Ben bunu eğer bir S iki, iki S iki, iki P altı, beş S bir şeklinde yazarsam bu uyarılmış hal üçüncü katmandaki elektronu nereye fırlatmış? beşe fırlatmış arkadaşlar. Fırlatabilir mi? Fırlatabilir. altıya da fırlatabilir. Yeter ki enerjisi olsun. Siz enerjiden haber verin. Enerji varsa yediye de fırlatabilir. Sonsuz yörüngeye de fırlatabilir arkadaşlar. Evet bu sodyumda ise arkadaşlar on bir, bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç P bir demiş. Normalde üç S bir bekliyorduk. Bu sefer de S'teki elektronları P'ye uyarmış aynı katmanda. Daha üst enerji uyarmış. O yüzden arkadaşlar bu hale uyarılmış hal diyorum arkadaşlar. Ee, şöyle kötü şakalar yapanlar oluyor. Temel hal, Dursun hal gibi arkadaşlar. Sınıflarda görüyorum. Sizler lütfen yapmayın arkadaşlarınıza bu işkenceyi.
Uyarılmış halin enerjisi temel haline göre daha yüksektir arkadaşlar. Uyarılmış hal kararsızdır. Kararsız ne demek hocam? Kimyada yüksek enerjili tanecikler kararsızdır. Atom uyarıldığında periyodik cetveldeki yeri değişmez. Yani ben şuna beşinci periyot diyemem arkadaşlar. beşinci periyot bir A diyemem. Atomumuz hala üçüncü periyotta ve bir A'da yeri değişmiyor. Uyarılmış atomların elektron koparmak çok daha kolay. Yani ben bu üçüncü yörüngedeki üçüncü katmandaki elektronu beşe kadar getirdim. Az bir enerjiyle koparacağım demektir arkadaşlar. Kararsızdır. Eski haline dönmek ister. Dönerken de ışıma yapar. Fazla olan enerjisini arkadaşlar çevreye ışıma yaparak verebilir. Küresel simetri dediğimiz kavram arkadaşlar bir atomun elektronlarının son yörüngesi arkadaşlar, son orbitalin tam dolu ya da yarı dolu olması durumudur. Ya tam dolu olacak ya yarı dolu olacak arkadaşlar. Hemen hatırlayalım. S'in tam dolusu neydi? Burada vermiş ama ben sıfırdan yazmak istiyorum. S'in tam dolusu iki, P'nin tam dolusu altı, D'ninki on. F ile işimiz olmaz ama onu da yazalım. F'inki on dört arkadaşlar. Bunlar tam dolu halleri. Yarısı da arkadaşlar S bir, P üç, D beş şeklinde karşımıza çıkacak. Eğer elektron dizilişindeki arkadaşlar son orbitali bunlardan biri ise küresel simetrik özellik gösterir derim. E hocam küresel simetri oluyor da ne oluyor? Arkadaşlar kararlılık kazandırır. Atoma kararlılık kazandırır diyebilirsiniz. Kararlı olursa da elektronlar daha zor kopar arkadaşlar. Periyodik cetvelde mesela iki A üç A'dan büyük veya beş A altı A'dan büyük, üç aşağı beş yukarı kuralı da tamamıyla bununla ilgiliydi arkadaşlar. İyonlaşma enerjisini konuştuğumuzda ondan da bahsedeceğim. Kararlı yapı diye altını çizeyim şuranın. Azota baktığımda iki P üç ile bitmiş küresel simetri. Azota baktığımda düzeltiyorum arkadaşlar. Neona baktığımda iki P altı ile bitmiş küresel simetri. Mangan üç D beş vardır arkadaşlar. Alüminyum iyonlarda olabilir mi? Evet arkadaşlar. Son yörüngesi normalde aslında üç P bir ile bitiyordu. Elektronu kopardığımızda iki P altı ile bitmiş küresel simetri diyebilirim. Oksijene baktığımda iki P dört ile bitmiş küresel simetri değil. Çünkü ya P üç olacaktı ya da P altı olacaktı arkadaşlar. Bu sebepten dolayı küresel simetri özelliği göstermez. İstisnai bir durumumuz var arkadaşlar. Özel durum yirmi dört ve yirmi dokuzun özel durum. Bunu mutlaka bilelim. Ö S Y M defalarca kez sordu bunu gençler. yirmi dördün elektron dağılımına baktığımızda normalde Aufbau ilkesine göre dört S iki üç D dörtmüş gibi yapabilirsiniz. Ama arkadaşlar böyle yaparsak kesinlikle yanlış. Okul sınavında yapsak da yanlış. A Y T'de yapsak da yanlış arkadaşlar. Doğrusu ne hocam? dört S'teki bir elektronu alıp üç T'ye atıyorum. dört S'teki elektronların birini ve elektron dizilimi üç D beşte bitiyor. Benzer bir şekilde arkadaşlar bakırda da yirmi dokuz dört S iki üç D dokuz değil dört S bir üç D on şeklinde dizilişini yapıyorum arkadaşlar. Bunun doğru gösterimi budur. Yani uyarılmış hal değildir. Bu hal arkadaşlar kesinlikle temel haldir. Niye hocam böyle bir şey yapıyor arkadaşlar? Küresel simetriye benzemek adına yapabiliyor arkadaşlar. D orbitalindeki e, elektronları serbest halde hareket edebildiği için onu arkadaşlar Küresel simetriye benzetmek adına S'tekilerden birini D'ye atabiliyoruz. Sadece yirmi dört ve yirmi dokuza özel bir durum. Bizim bilmemiz gerekenler içerisinde bu ikisi diyebilirim. Onun dışında periyodik cetvelde daha aşağısında aynı grupta olan elementler bu istisnai durumu gerçekleştirebilir. yirmi dört ve yirmi dokuz çok çok önemli dedik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yirmi üçüncü örnekle devam ediyoruz. Elektron dağılımları verilen X ve Y için arkadaşlar. Bakalım Y X'in uyarılmış halidir denmiş. bir S iki, iki S iki, iki P dört bu temel arkadaşlar. Bunda herhangi bir anormallik yok. bir S iki, iki S iki, iki P üç, üç S bir demiş. P'yi arkadaşlar doldurmadan üç S'e atlamış. Demek ki bu uyarılmış hal. X'in de elektron sayısına baktığımda sekiz, yani proton sayılarının sekiz olduğunu görüyorum. Y X'in uyarılmış halidir. Evet. X'in enerjisi Y'den daha küçüktür. Uyarılmış hal enerjisi yüksek halde arkadaşlar. Y atomundan elektron koparmak çok daha kolay arkadaşlar. Bakın üçüncü katmana kadar taşımış elektronu. Ben daha kolay gidip kapısını çalıp alabilirim ondan. Y X'e dönüşürken ışıma yapar. Uyarılmış halden temel hali arkadaşlar ışıma yapabilir. Dışarıya enerji yayması aslında ışıma demek, emisyon olayı. X ve Y'nin periyodik cetveldeki yerleri tabii ki aynı arkadaşlar. Bu sebepten dolayı cevabımız E dedik. Bir atom arkadaşlar elektronu üst katmana attı diye, üst enerji seviyelerine attı diye periyodik cetvelde yeri asla değişmez. yirmi dördüncü soru küresel simetri ile ilgili sorulmuş arkadaşlar. Sodyumun elektron dağılımına bakalım. Küresel simetrik mi? Sodyum bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S bir dedim arkadaşlar. Yarı dolu, küresel simetrik. Artı bir olursa ne olur? Bu üç S'teki elektronunu verir arkadaşlar. üç S'teki elektronu verir. iki P altı kalır. Tamamen dolu. Evet, P altı da küresel simetrikti. Bu yüzden birinci yargıyı aldım. Klora baktığımızda arkadaşlar bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, on yediye kadar gidiyorum. üç P beş. Arkadaşlar nötralde küresel simetri göstermiyor maalesef. O yüzden eledim. C L eksi bire bakmaya gerek bile duymuyorum gençler. yirmi dokuza göre elektron dağılımı arkadaşlar, yirmi dokuz ve yirmi dört gördüğümüzde sorularda beynimizde hemen şimşekler çakacak bir tuzak var. Nasıl yani hocam bir tuzak var? Hemen şöyle yazayım. Argonun elektron dağılımı kısa halde göstereyim arkadaşlar. bir S ikiyi de sileyim. Öyle de alışmış olun soruda görürseniz. Argonu yazdım. on sekiz elektronu bunun içine sığdırmış oldum. dört S iki üç D dokuz demiyorum. dört S bir üç D on diyorum arkadaşlar. Bu bunun temel haliydi. dört S iki dersem soruda geçmiş olsun arkadaşlar. Ben de hata yapmış olurum. Aman dikkat diyelim. yirmi dokuzun elektron dağılımını yaptım. üç D on tam dolu. Okey hocam aldım yirmi dokuz. Artı bir olursa, yani bir elektronu verirse yine arkadaşlar üç D on'la bitiyor. Bir şey değişmiyor çünkü vereceği elektron dört S'ten gidecek. Bu sebepten dolayı arkadaşlar her ikisi de küresel simetriktir diyorum. Cevabımız D seçeneği gençler.